Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma ve de videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Tıcı Bıcı'da en son evimi dizayn ediyordum ve dizayna devam edelim istedim. Hadi devam edelim. Ya arkadaşlar en son e, şey mutfağı buraya yapmaya çalışmıştım ve berbat bir görüntü çıkmıştı. Şimdi şöyle bir karar verdim. Sadece buradan açılıp kapanabilecek bir balkon olacak. Bu tarafında mutfak gibi bir şey yapacağım. Ya zaten göreceksiniz. Bir dakika. Şimdi ilk önce şuraya bir buzdolabını koyalım. Belki kapatmaya bile gerek kalmayabilir. Evet, kalmayacak muhtemelen ama yani yine de dur, ben şuraya raflar yapmak istiyorum çünkü yani nedenini göreceksiniz şimdi, bir dakika. Ya böyle oldu. Bence şık oldu yani, ben beğendim açıkçası. <laughs> Bu ne ya? <laughs> Bu ne ya? Bir aldım yani, almaz olaydım. Ay, masalar çok güzel. Şunlardan koyacağım sanırım. Evet, bunlar çok güzel duruyor. Ya arkadaşlar ben şey ya bir şeyde takılıyorum aslında. Ya Çilek'i, Çilek'i üç yaşında bir bebek mi yapayım yoksa altı yedi yaşlarında bir çocuk mu yapayım ya? Bilemiyorum. Ama çocuk bana daha yani şey geliyor ama yine de ya bilmiyorum ya, Beşik'te de uyumasını istiyorum. Çok kararsızım. Okula da gitmiyor ya. üç yaş, üç dört, evet dört yaşında bir bebek yapayım. Ya hem çocuk hem bebek gibi bir şey oluyor öyle de. Neyse şöyle masanın şeylerini de koyayım. Tamam, şimdi bir halı koyalım. Bunu burası için sakladım yani. Yoksa altlara fe ay yok. Bu, bu olmadı, o salon için. Heh, bu burası için. Ve e, yeri de sonra değiştireceğim zaten. Buraya da koltuklar falan koyacağım. Şimdi. Böyle bir koltuk. Aslında bu koltuğu çok da beğenmedim ama yine de eve uyum, uyumlu, o yüzden koyacağım. Bir dakika, bir şeye bakacağım. Hı. Açılıp girilebilir. Bence. Bence güzel. Ya çok üzücü bir şey var ki yeni televizyon vesaire yok. Bu çok üzücü. <laughs> Ya benim için öyle. Sizin için bilemem. Tabii. Ama yani bu benim için büyük bir sorun. Ya bilmiyorum ya. Ben televizyonları aşırı seviyorum. Ve gelmemesine çok üzüldüm.
Şimdi bir dakika. Arkadaşlar şuraya da böyle bir şey yaptım ama hiç iş, içime sinmezdi. Ay söyleyemedim de. Ya buralar okey de yandaki şey içime sinmedi bir. O yüzden şundan koyabilirsem koyacağım. Hı. Bu da kötü oldu ya. Bir tane bundan yeter. Yanda bitkilerle kaplı. Bu tam ev için demiştim ya. O yüzden buraya koyacağım. Bir tane de öbür tarafına koy. Bir tane de böyle bir şey. <sighs> Tamamdır, şimdi daha güzel oldu gibi. Allah'ım ya Rabbim, bu ne güzel lamba şekli. Ve arkadaşlar burayı da bu şekilde yaptım. Ee, şimdi biraz daha ışık koyacağım. Çünkü ben fark ettiyseniz her e, ev dizayn etmesinde ışığı unutuyorum. Ve sonra dizilerde tekrar koyuyorum ışık, o ışık lazım olduğu zaman. Şimdi mutfağa da aslında mutfakta ışık koymalık yer yok. O yüzden biraz da e, orta yerlere ışık koyacağım. Mesela buraya. Bir de şundan koyabilirim, evet. Mutfağa bundan koyacağım. Hem güzel de duruyor. Bir de daha fazla ışık verebilir. Hı, bir tane de bundan koyacağım orta yere. Heh, bir tane daha koyalım. Evet, bence güzel oldu. Bir de orta alana bir tane daha halı koyacağım. O da bol. Yok, ondan koymuşum. Heh, bundan koyabilirim. Bence bu şekilde güzel olur. Şimdi duvar kağıdı, kağıtlarını ayarladım. Ve arkadaşlar duvar kağıtlarını da ayarladım. Şimdi mutfağın içindeki Şimdi mutfağın eşyalarını yerleştirip geliyorum. Şimdi arkadaşlar e, bayağı bir e, eşyalarını koydum. Ay. Buzdolabını da yerleştirdim. Yani bayağı bir zaten bu katta beni en zorlayacak kısmın bu olduğunu düşündüğüm için ilk buradan başlamıştım. Burası bittiğine göre <laughs> bayağı bir yükümüz <laughs> hafifledi. Şimdi burayı yatak odası yapacağım demiştim hatırladığım kadarıyla. Ya burada çok fazla boş oda var. Ee, ben sanırım burayı yatak odası değil tuvalet yapacağım. Ama çok cam var. Neyse ya, zaten kimse yok. Neyse, burası daha büyük olduğu için burasını yatak odası yapacağım. Burasını tuvalet yapacağım. İlk önce tuvaletten başlayalım. Bunu koysam mı bilemedim aslında ya. Çünkü aşırı küçük. Bence buraya çilek bile sığmaz yani. O yüzden onu koymayacağım. Bunu koyacağım. Zaten geniş bir tuvalet.
Ee, sonra bunu koyacağım. Genelde tuvaletin eşyalarını çok da sevmediğim için. Hmm, bir de yok. Bunu koymalık yer yok. Bundan koyabilirim. Şirin. Hoş. O zaman tuvaleti de değiştirelim. Tamamdır. Şimdi buralarda bir şeyler falan ekleyip sade bir tuvalet yapmak istiyorum zaten. Yani şu görüntü çok komik değil mi? Ve arkadaşlar tuvalet bu şekilde oldu. Yani <laughs> önceki halinden eser kalmadı değil mi? Ya çok fazla değişiklik yaptım tuvalette ama ya bunu zorunda <laughs> hissettim. Yani, yani sürpriz olsun istedim size de ayrıca. Tamam, şimdi e, yatak odasına geçebiliriz. İlk defa yatak odası için bu kadar yok. Önceki evdeki çatı katı da büyüktü bayağı. Ee, ama onun dışında böyle büyük bir yatak odası ilk defa geliyor şey Cansu ve Cem'e. Yani tabii ki de beğenecekler diye düşünüyorum. Böyle büyük bir yatağı ortaya koyalım. Ama bir dakika ya. Şuradaki duvar kağıdını değiştirecektim ben. Gerçi böyle iyi, neyse. Boş verin. Buradaki duvar kağıdını bir değiştirelim ama. Bunu koyacağım. Ya ne- nedense her yeri mavi yaptım ama. İnşallah kötü bir görüntü olmuyordur. Allah Allah. Şimdi de pembeye kaçtı. Şöyle bir şey yapsak. Tamam, bu ideal. İdeal. Yok ya, o kadar da sade olmasın yani. Şunu koyalım geri. Tamamdır, şimdi güzel. Alta geçelim. Alta da böyle bir şey yapalım. Hoş mu? Evet. Yalnız şunun rengini bir değiştirelim. Böyle de olmadı. Şöyle, evet, böyle daha iyi, tamamdır. Şimdi ilk e, bu evdeki ilk yatak odasını yapıyoruz. Efsane şeyler var ya. Dolap. Dolap bile güzel <laughs> ya. Yani do- dolapları çok önem önemsemem yani normalde ama dolap bile güzelime geldi yani, o derece iyi her şey. Bunu koyalım. Hı. Yok ya da bunu koyalım. Evet. Bu da güzel durdu. Sonra cığıma cığ. Bunu koyalım. Hoş, yine güzel.
Evet, bu burada dursun. Sonra heh, ışık koyacaktım. Evet, şunu şuraya koyabilirim. Bu da burada dursun. Birazcık bitki koyalım. Şundan koyacağım şuraya. Tam yerleştiremedim ama. Şurada da durabilir. Sonra yine burada da durmasını istiyorum ama durulmuyor. Neyse, şuralarda dursunlar. Hı. Bu ne? <laughs> Bir bakayım diye aldım da bayağı büyükmüş. Göründüğünden büyükmüş. Ee, bundan koyacağım şuraya. Sonra bir tane de bundan asacağım. Hatta iki tane asayım. Çünkü güzel. Bunu sevdim. Hı, şöyle durabilir. Şuraya da şundan koyalım. Daha sonra biraz tablo koymak istiyorum. Şöyle bir tablo koyabiliriz. Uyumlu oldu bence. Ee, bir de şundan koyalım. Tamamdır. Mükemmel oldu bence. Burası. Hı. Şöyle de bir halı. İnsan daha ne ister? Şuraya da bir tane şöyle koyalım. Tamamdır. Burası da mükemmel oldu. Artık üst kata çıkabiliriz. En heyecanlı yer sanırım üst kat. Üst kat için çok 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 heyecanlıyım. Hele bu yer. Aslında arkadaşlar bu yere kızların odasını yapmak istiyorum. İstiyordum. Yani öyle de olacaktı. Yani ben bu yere hala kızların odasını yapacağım ama ya şuraya da aslında Ceren'in odasını yapmak çok isterdim. Ama bu boş yerin yani şeyini vermek lazım şimdi. Şöyle karışık bir ev ya. Karar veremedim. Burayı da Çileğin odası yapacağız artık. Yapacak bir şey yok. Ama bura ne olacak şimdi yani? Çok karışık. Her şey çok karışık geliyor ya. Mesela bura ne olacak? Ben buraya ne yapabilirim ki? Ama oturma odası yapabilirim. Tam orası karışık değil de. Peki burası da büyük ol- olduğu için Çileğin odasını yapacağım. Bir dakika. Şuranın büyüğüyle şuranın büyüklüğü. Ay çok kafam karıştı ya. Küçücük çocuk bu, bu kadar büyük odada mı kalacak? E yatak odası daha küçük. Gerçekten kafam bitti.
Ay. Neyse, burayı kızların odasını yapacağım. Şu anahtar bir dursun. O... Aa, burası gitmiyormuş ki. <laughs> Ay. Lan buraya gitmiyormuş oğlum. Of ya. Nasıl gitmez bura? Arkadaşlar burası gitmiyormuş. Kapanmıyor da kafayı yiyeceğim. Kapan bari. Ay attım ama. Ha, buradan kapanıyormuş. Şey, anahtarı attım sen. Allah'ım, gerçekten Allah'ıma kavuşacağım şimdi gerçekten çok. Hı. Ranzamızı koyduk. Başucuma koyduk. Ben bir yılan uydurdum. Tamam, ranza yapmaya aslında gerek yok. Çünkü şey, kızların yatakları ayrı ayrı olabilir. O kadar büyük ki. Orayı da kapatmak istiyorum ha. Neyse, ranza yapacağız mecbur ama ilk önce duvar kağıdını değil. Ne yapalım? Şurası şöyle yok. Şöyle olsun. Böyle daha iyi. Yani renkleri pek uyuşmadı aslında. Böyle de bir değişik durdu, ne bileyim. Bununla alakası bile yok. Heh. <laughs> Heh. Bir heh olduk. Hmm. Sonra cığıma. Yine cığıma dedim Allah'ım. Allah'ım ama ben bunu istiyorum. <laughs> Ne yapacağız? Arkadaşlar bu arada bana bu mavi çok cazip gelmiyor ama yine de evin her yeri mavi. Ee, o yüzden maalesef mavi yapmak zorundayım. Yani öylesine diyeyim dedim. Şimdi şu çalışma masanın sandalyesini koyalım. Hı. Birinci çalışma masa sandalyesi. Ama bunu çok da beğenmedim. Buna bir şey bile demek istemiyorum. Bu mutfak sandalyesi olmaz. Bu da bir değişik aslında ama olur. Yani artık hepsini atamayacağım. Ya da şöyle de koyabiliriz ama bir tık saçma olur. Ya niye her şeyi atıyorum ben? En iyisi sanırım bu. <laughs> En sonunda buna karar verdim. Aslında iki kişi kullanabilir. Fakat o da büyük.
Çok da büyük değil ya. Uf, çok kararsızım ya. Niye bu kadar kararsızım? Neyse. Gerçekten gebereceğim. <laughs> Ya bu oda ne olacak? Bu Çileğin odası da çok büyük. Neyse. Uf. Hah, bunu koyalım. Ya ne alaka mı? Uf, tamam bu dursun. Tamam dursun. Okey okey. O neydi? Ha, bir tane daha çalışma masası koyacağım. Hmm, yukarıdan bir şey mi düştü? Sanki yukarı katta aşağıya bir şey düştü ama. Ya bu nasıl bir değiştir? Arkadaşlar burayı boşalttım. İlk önce Çileğin odasını yapacağım. Ve sanırım burayı Çileğin odasını, burayı Ceren'in odasını, buraya da Cemre'nin odasını yapacağım. Çünkü ay- ayırmam lazım. Bir oda boşta kalıyor. Benim dert peki. Of. Yoksa istediğimden değil kesinlikle yani. Ne alaka? Şimdi yine büyük bir yatak koyacağım Ceren için. Çileğin odasından bas- başlayacağım dedim. Ceren'in odasından devam ediyorum. Benim de kafa gitti. Neyse. Şundan koyalım. O da çok büyük olacak. Ceren tek başına bu kocaman odada kalacak. Ceren'in rahatlığı yani bilmiyorum artık. Tamamdır. Şimdi Ceren için kocaman bir dolap lazım. Çünkü Ceren'in çok kıyafeti var. Ya buna bu dolap bile değil yani benim için. Ama benim için. <laughs> O detayı atlamayalım. Şurayı kapatacağım vallahi. Hiç içime sinmedi bura. Çok güzel bir e, şey. Ama kimin? Onu koymayacağım. Çünkü yeni gelmiş. Hemen kullanılmaz. Hmm, şunları. Acaba Ceren'in kıyafetleri buraya sığar mı? <laughs> Çok merak ediyorum ya. Çok kararsızım. Güzel gidiyor bence. Vallahi benim içime sindi. <laughs> Yani güzel oldu benim iç, benim açımdan yani. Ne bileyim, ben beğendim. Bence iyi arkadaşlar. Yani başka türlü olmuyor. Yani bunu ya böyle oldu bence. Şimdi de Cemre'nin odasını yapalım. İlk önce duvar kağıtlarını ayarlayalım yine. Ee, şöyle yapalım. Evet.
Arkadaşlar yan, sanırım part üçlü olacak. iki ay üç odamız kaldı ama çok süre, yani çok bayağıdır yapıyorum. Bayağı bir süre olmuş. Sizin de canınızı sıkılmasın diye maalesef kapatmak zorundayım. Part üçte görüşürüz.